Haberle Mersin'de iki yıldır her gün üç çeşit yemek dağıtılan mahalle mutfakları önünde kuyruklar giderek artmaya başladı. En uzun kuyruksa üniversite önünde kurulan mahalle mutfağında. Tüm bunların nedeni geçim sıkıntısının giderek daha fazla hissedilmesi.
Paranın değeri sekiz ayda yüzde yüz kırk değer kaybetti. Cepten kaybetti. Türk parası kül oldu, pul oldu. Yani yazık oldu.
Fazla markete gitmiyorum da gittiğimde de zaten makarna, bulgur, pirinç o tarz şeyler alıyorum. Ama bir et, tavuk bunlar alınmıyor yani maalesef.
Yani aldığımız para yetişse zaten bu sıraya girmeyiz.
Mersin'de akşam saatinde metrelerce uzayıp giden bir kuyruk. Yemek kuyruğu. Markette, pazarda günden güne artan fiyatlar karşısında bütçesi yetmeyen, et ya da meyve almaya gücü kalmayan belediyenin kurduğu mahalle mutfakları önünde sırada.
Elin Avrupalısı üç günlük kazancıyla on günlük dünya turu yapıyor. Ama ben mahalle mutfağı kuyruğunda bekliyorum.
Üç kişiyiz. Oğlum, eşim, ben. Genellikle zaten her gün geliyorum ben.
Normalde mutfağınızda yemek yapsanız?
Tabii ki tüp, yağ derken çok masraflı oluyor.
İhtiyaçtan doğuyor. Yani vatandaşların talebi hem mevcut noktalarda daha fazla yemek talebiyle hem de bu diğer bölgelerdeki vatandaşlar talepte bulunuyorlar.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Mersinli'nin talepleri doğrultusunda dar gelirli mahallelere küçük kulübeler koydu. O kulübelerden her akşam üç öğün yemek dağıtılıyor vatandaşa. üç buçuk lira karşılığında.
Bir gün köfte ise bir gün kavurma, et yemeğini yiyoruz yani.
Normalde almak isteseniz gidip kasaba?
yüz yetmiş lira.
Neyle geçiniyorsunuz amcacığım?
Ben tıraş bıçağı satayım, cep bıçağı şu bu.
Canınızın çok çektiği ama tasarruf olsun diye alamadığınız bir şey var mı?
Benim canım hiçbir şeye çok çekmez. Ne var ki yani? Ekmek bulursan kafi, yemek bir de çorba bulursan o da yeter.
Ekonomi nefsimize hakimiyeti öğretti diyorsun.
Evet tabii.
Ekonomi nefsime hakimiyeti mecbur kıldı diyen altmış sekiz yaşında hala seyyar satıcılık yapan Mehmet amca da hastası çocuğu olan da kuyrukta. Mersin İhsaniye mahallesindeyiz. Burası gibi otuz yedi noktada kuruluyor mahalle mutfakları. Kuyrukta olanlar özellikle işçiler, emekliler ve öğrenciler.
Üniversite yemekhanesinde altı buçuk zam geldi. Ben üniversiteye ilk geldiğimde bir buçuk T L'ydi. Şu an altı buçuk T L.
Dar gelirli mahallelerde kuyruk var ama en uzun kuyruk Mersin Üniversitesi önündeki mahalle mutfağında. Çünkü gıda enflasyonu yüzde yüze dayanmışken öğrencilerin de karnını doyurması zorlaştı.
Yani evet, burası üniversite kapıya da yakın olduğu için en uzun kuyruklar burada oluyor.
En zor durumda öğrenciler mi?
<laughs> Evet, en zor durumda tabii öğrenciler bu ekonomide yani.
Öğrenciler olarak hep zor durumdayız, hep zor durumda kaldık. Hatta ben şöyle diyorum, keşke bu dönemde öğrenci olmasaydım.
Ekonomimiz güzel olmuş olsaydı buna ihtiyacımız yoktu.